Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ton balıklı yedi renk Rus salatası yapacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. üç adet patates, iki havuç, dört yumurta, iki pancarımızı haşlamaya bırakalım. Malzemelerimiz haşlanırken bir adet orta boy soğanımızı küp küp doğrayalım. Görünüş itibariyle göze hitap eden ve son derece lezzetli olan yedi renk salatası özel günlerinizin vazgeçilmezi olacaktır eminim. Biz iki haftada bir yapıyoruz evde. Doğramış olduğumuz soğanları bir tabağın içerisine alalım ve bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Ardından bir su bardağı suyun içerisine bir tatlı kaşığı elma sirkesi ekleyip karıştıralım. Hazırladığımız suyu doğramış olduğumuz soğanların içerisine ekleyip on beş dakika bekletelim. Salatamızın içerisine ton balığı ve mayonez ekleyeceğiz. Ben yüz altmış gram kadar ton balığı ve bir o kadar mayonez kullanacağım. Birazcık da dereotu kullanacağım. Doğradığımız soğanların suyunu süzdükten sonra üzerine ton balığımızı ekleyelim ve bir güzel karıştıralım. Malzemelerimizi rendelemeye geçelim. Evet, malzemelerimizi rendeledik. Yumurtanın sarısını ve beyazını ayrı rendeleyeceğim için sarısını beyazından ayırıyorum. Yumurtayı salatanın içerisine değil de en son üstte süsleme olarak kullanacağım için rendeleyip bir kenarda bekleteceğim. Süslemesi için zaten bir miktar havuç ve bir miktar pancar da kenarda bekleteceğim.
Evet, malzemelerimiz hazır. Süsleme işlemlerine geçebiliriz. Tabağımızı ayçiçek yağı ile biraz yağlayalım. Ben salataya şekil vermek için böyle bir demir kullanacağım. Siz evde ne varsa onunla şekil verebilirsiniz. Rendelemiş olduğumuz patatesleri tabağın içerisine ekliyorum. Tuz ve karabiberini döktükten sonra mayonez ekleyip yaydım. Üzerine soğanlı ton balığımı ekleyip tuz ve karabiber, tekrar mayonez sürdüm ve üzerine rendelemiş olduğumuz havucu ekleyip tekrar tuz, karabiber ve mayonez sürüyorum. Mayonezi bir güzel yaydıktan sonra rendelemiş olduğumuz pancarımızı ekleyelim. Bir miktar pancar ve bir miktar havuç süslemesi için ayırdım bir kenara. Evet, pancarımızı ekledik. Üzerine tuz ve karabiber ekliyoruz. Tekrar bir kat mayonez ekleyelim ve bir güzel yayalım. Evet, mayonezimizi yaydık. Salatamızın son işlemlerine geçelim artık. Rendelemiş olduğumuz yumurtanın beyazından başlıyorum ben. Siz dilerseniz istediğiniz gibi sıralama yapabilirsiniz. Daha sonra dereotumuzu da ekleyelim. Yumurta sarısını eklemeye başlıyoruz. Dediğim gibi sıralamasını kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Renklendirmesini ben hızlıca bu şekilde ayarlıyorum.
Bir miktar havuç ve bir miktar pancar ayırmıştım süslemesi için. Şimdi onları ekleyelim ve salatamızda güzel bir renk oluşturalım. Evet, üzerine tuz ve karabiberi döktükten sonra salatamızı buzdolabında bekleteceğiz. Şeklini alması için daha sonra demirini çıkarabiliriz. Videomu beğendiyseniz beğenip ve bir sonraki video için abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.